Değerli dostlarım, değerli takipçilerim merhabalar. Yine bir hafta sonu ve yine bir video ile birlikteyiz. Bugün elli yaşımdan sonra gittiğim bir eğitimden aldığım faydalı bir bilgiyi sizlerle aktaracağım. Daha doğrusu o bilginin bir kesitini aktaracağım arkadaşlar size. Umarım faydalı olur. Bunu aslında aktarmamın sebeplerinden bir tanesi de gözlemlerim arkadaşlar. Maalesef biz iletişimde ve ilişkilerde çok zayıfız. Eksiklerimiz var, aksaklıklarımız var. Bu da bizi mutsuz ve başarısız kılıyor. Ne kendimizi tanıyoruz, ne karşımızdakini tanıyoruz. Bunu yapmadığımız için de arkadaşlar, tanımadığımız için de, bilmediğimiz için de yanlış davranışlar geliştiriyoruz. Yanlış bir iletişim, yanlış bir ilişki kuruyoruz arkadaşlar. Peki ne yapmalıyız? Ee, öncelikle kendi yaratılış özelliklerimizi bilmeliyiz. Sonrasında bu özellikleri e, bilerek karşımızdaki kişilerin e, hareket ve davranışlarından onların yaratılış özelliklerini ortaya kısa süre içinde çıkartıp iletişimi öyle kurmalıyız, ilişkiyi öyle kurmalıyız arkadaşlar. Peki bizim yaratılış özelliklerimiz nelerdir? Bu çok geniş ve detaylı bir eğitim ama ben bazılarını sadece kısa kısa arkadaşlar notlar şeklinde söyleyeceğim. Umarım faydalı olur. Şimdi biz yaratılırken e, beynimizin sağ lobu özellikli olarak ağırlıklı özelliklerini taşıyarak yaratılıyoruz ya da sol lob özelliklerini ağırlıklı olarak taşıyarak yaratılıyoruz arkadaşlar. Sağ lob, sol lob. Bunlar da kendi içerisinde e, üçe ayrılıyor arkadaşlar. Sağ lobun görseli, işitseli ve dokunsalı. Sol lobun görseli, işitseli ve dokunsalı. Yani sağ lob olup görsel olabilirsiniz, işitsel ya da dokunsal olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bunları nasıl tespit edeceğimizle ilgili birkaç tane özellik sayacağım. Çok fazla var. O nedenle hepsini bu videoda saymam mümkün değil arkadaşlar. Bunları benim aldığım eğitimleri alarak sizler de arkadaşlar öğrenebilirsiniz detaylı olarak. Şimdi e, sağ lob ve sol lobun özelliklerine bir geçelim öncelikle. Sağ lob arkadaşlar eşleşendir. Sol lob eşleşmeyendir. Bu ne demek? Sağ lob her şeye onay verir arkadaşlar. Bir iş fikri götürdüğünüzde harikasın ya hadi yapalım der. Sol lob ise hayır der, bak bu işe girersen zarar edebilirsin, işte iflas edebilirsin, seni dolandırabilirler vesaire. Hemen eksik ve noksan yanlarına, zıt yanlarına doğru odaklanır. Sağ lob gelecekte yaşar, hayalcidir, çok hayal kurar arkadaşlar. Sol lob geçmişte yaşar. Geçmişi unutamaz. Sağ lob kendine yapılan iyiliği ve kötülüğü çok çabuk unutur ve vefasızdır. Sol lob ise kendine yapılan iyiliği de unutmaz, kötülüğü de unutmaz ama vefalıdır arkadaşlar. Sağ lob cömerttir. Birisi kendisinden borç istediğinde hemen vermek ister. Hatta cebinde olmasa bile bulup buluşturup vermek ister. Sol lob ise arkadaşlar cebinde para olsa bile vermek istemez.
Tasarrufu sever. kırk yaşına gelmeden evini arabasını alır. Ama sağ loba baktığınızda ellisine altmışına gelmiş evi arabası olmayanları görürsünüz. Şimdi sağ lob kolektiftir. Çok fazla arkadaşı vardır ve toplu gezmeyi, topluluğun içinde bulunmayı sever. E, sosyal ilişkileri çok kuvvetlidir. Sol loba baktığınızda arkadaşlar çok e, mümkün olduğu kadar yalnızdır ya da çok az sayıda arkadaşı vardır arkadaşlar. Sağ lob bir arkadaşla bir ilişkiye başlarken yüz puan vererek başlar. Daha yeni tanıştığı kişiye yüz puan verir ve çok şekilde sıcak bir ilişki içerisine girebilir. İlişki kurabilir. Sol lob ise arkadaşlar sıfırla başlar. Yavaş yavaş o kişinin hareket ve davranışlarına göre puanını arttırır, puan verir karşı tarafa. O nedenle sağ lob çok çabuk kazıklanır, sol lob kazıklanmaz arkadaşlar. Bu çok önemli. Sağ lob kazıklanır ve kendisi de çabuk satar karşı taraftakini. Sol lob hayatta satmaz arkadaşlarını. O nedenle sol lobun arkadaşlıkları, ilişkileri çok daha sağlıklı ve çok daha güvenilirdir. Şimdi bunun tabii ki bir sürü özellikleri var arkadaşlar. Saymaya devam ederiz ama sonuçta e, sağ lob ve sol lob oluşunuzu bu özelliklerden kendinize kondurabilirsiniz. Kendinize tespit edebilirsiniz. İkinci ne demiştik? Görsel, işitsel ve dokunsal. Peki bunu nasıl tespit edeceğiz? Bu anne karnından başlar. Ee, anne karnındaki hareketlerinden okuldaki e, hareket ve davranışları, iş hayatındaki hareket ve davranışları, evdeki hareket ve davranışları vesaire değişir arkadaşlar. Bunlar hep bize bir veri verir. Anne karnında görsel bir çocuk sürekli hareketlidir. Ha, diyebilirsiniz ki benim çocuğum, bu çocuğum görsel. Ee, sadece işte annesinin babasının sesini duyduğunda, haniymiş benim kızım, haniymiş benim oğlum gibilerinden cümleleri vesaire duyduğunda hareket ediyorsa arkadaşlar işitseldir. Ama hiç hareket etmiyorsa, hatta bazen anneler, babalar endişelenirler ve doktora giderler arkadaşlar. E, niye bu hareket etmiyor acaba, ölü mü vesaire diye. E, bunlar da genelde arkadaşlar dokunsallardır. Anne karnında böyle tespit edebiliriz. Okul hayatına geldiğimizde görseller en önde otururlar. İşte tahtayı iyi görmek için, öğretmenin dudaklarını okumak için vesaire en önde oturmayı tercih ederler. İşitseller sınıfın tam ortasında otururlar arkadaşlar. Hem öğretmene laf yetiştirirler, orayı dinlemeye çalışırlar, hem de çevrelerine laf yetiştirirler. Sınıfın en çok konuşanları işitsellerdir. Dokunsallar da en arkada otururlar. Mümkün olduğu kadar yazın cam kenarından dışarı bakarlar, camdan dışarı. Kışın da arkadaşlar mümkün olduğu kadar o şeyin kaloriferin yanında uyumayı tercih ederler. Eğer öğretmen, aile çocuğunun bu özelliğini bilmez ise arkadaşlar, çocuğuna karşı yanlış davranışlar geliştirmeye başlar.
Yani en arkada tutan çocuk tamamen başarısız, bu hayatta başarılı olamaz vesaire gibi cümleler kurabilirler. Çocuğun da aslında şevkini vesaire de kırarlar. Ama aslında işin aslı öyle değildir. Bu çocuklar laboratuvarlarda ya da uygulamalı derslerde çok başarılıdır. İş hayatına girdiklerinde de görsellerden, işitlenenler çok daha fazla başarılı sağlayabilirler. Çünkü uygulamayı çok severler arkadaşlar. Şimdi bir şeyden daha bahsedeceğim. Çocuklarımızı sağ lob ya da sol lob olduğunu, görsel ya da işitsel olduğunu eğer tespit edersek bu bizim ne işimize yarar? Bundan da bir örnek vereyim. Şimdilik kapatalım arkadaşlar bu videoyu. Bakın çocuğumuz bizim eğer sağ lobsa, biz sağ lob olan çocuğumuzu ceza ile motive etmeye kalkışırsak, yani sen bu sene sınıfını geçmezsen seni sanayiye vereceğim gibi biliyorsunuz cümleler kurulur. Böyle dediğimizde arkadaşlar biz o sağ lob çocuğumuzu motive edemeyiz. Neden? Sağ lob haz odaklıdır. Yani o hazzı için siz ona on tane de ceza verseniz o hazzı terk etmek istemez. Mesela oyun oynuyorsa bilgisayarda, o bilgisayarda oyununa gene devam eder. Niye? Ondan haz alıyordur arkadaşlar. Sizin ona vereceğiniz cezalara da katlanır. Siz onu ders önünde motive etmiş olamazsınız. Ama çocuğunuza sen bu sene sınıfı geç, sana çok daha iyi bir bilgisayar alacağım oyun oynama için vesaire dediğinizde o çocuğu motive edebilirsiniz. Sol lobsa eğer çocuğunuz arkadaşlar, siz buna ceza e, verdiğinizde, ceza verdiğinizde onu motive edersiniz. Ama ödül verdiğinizde motive edemezsiniz. Neden? Sol lob kişiler bir ceza almamak için arkadaşlar bakın, cezayı almamak için her türlü fedakarlığa katlanırlar. Gece gündüz ders çalışabilirler mesela. Yeter ki ben bir ceza almayayım. Sanayiye gidip babam beni sanayiye vermesin gibi. O nedenle biz çocuğumuzun, eşimizin sağ lob, sol lob, görsel, işitsel ya da dokunsal olduğunu mutlaka tespit etmemiz lazım. Arkadaşlar bu tespiti yaparsak, bu özellikleri iyi öğrenirsek, hem kendimizi hem karşımızdakini bilirsek, şunu bilelim ki çok iyi iletişimler kuracağız, çok iyi ilişkiler kuracağız ve bunların sonunda da arkadaşlar başarı gelecek. Biz sağ lobuz, sol lobuz, işte görseli, işitseli vesaire. Dengeye gelmemiz lazım. Dengeye gelirsek uçarız arkadaşlar. Sadece sağ lobun özellikleriyle hayata devam edersek ya da sol lobun özellikleriyle hayata devam edersek tek kanatlı uçak gibi oluruz. Uçamayız. Ama karşı taraftaki lobun iyi özelliklerinizi kendinizi, kendinize alırsanız arkadaşlar kendinizi dengeye getirirsiniz. Dengeye getirdiğinizde artık iki kanadınız vardır ve rahatlıkla uçabilir, rahatlıkla başarabilirsiniz arkadaşlar. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Konu çok uzun. Aslında daha çok şey anlatmak istiyorum ama fazla zamanınızı da almak istemiyorum. Bu bir ön bilgi olsun sizler için de.
E, bu eğitimi geniş kapsamlı olarak almak isteyen arkadaşlar arkadaşlar bana ulaşabilirlerse iletişim numaramı bırakacağım aşağıya. Eğitimi nasıl alacakları konusunda onunla kendilerini yönlendirebilirim. Çok faydasını gördüm. Umarım sizler de eğitimi aldığınızda faydasını görürsünüz arkadaşlar. Videoma beğeni bırakmayı, kanalımı takip etmeyi arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın diyorum ve videoyu mümkün olduğu kadar çevrenizde paylaşmanızı tavsiye ediyorum.